Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Minecraft gördüğünüz gibi APK ücretsiz indire basıyorsun. Ben yazmıştım öncelikle. Ben yükledim. Yani bana yüklenmiyor ama arkadaşlar size yükleniyor. Yani ben denedim bunu. Annemin telefonu oldu. Arkadaşlar hemen girilsin. Evet, mavi şey de olsun bir. Evet, oluyor. Girdik mi? Şimdi arkadaşlar buradan, burada Android oyun kulüpten yüklüyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şuna basıyor. Oyuna devam et arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bastık. Evet. Arkadaşlar sonra bir daha bu çıkıyor. Sonra bir daha aşağı iniyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dur. Evet. Arkadaşlar burada iki tane şey var, link. En üsttekine basıyorsunuz böyle. Yani yeşil oldukları uzun yere basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada 5 4 yani saniye veriyor burada. Saniye bitsin hemen. Oyun indi gözüküyor. Oraya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar indirmek için devam et diyor. Buraya şey diyoruz. Devam et diyoruz. Bastık şu an. Evet. Mavi şey doluyor üstteki. Şu an evet arkadaşlar, sonra sakın buraya telefon numarasını yazmayın, size dolandırabilirler. Şurada çarpı işaretine basıyoruz. Bastık. Arkadaşlar sonra bir yer çıkıyor arkadaşlar. Sonra burada indirme yeri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada indirme yerine tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya açıyoruz gördüğünüz gibi. Sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. Beyaz yeri. Sonra arkadaşlar bir daha şuraya basıyoruz. Sonra yine buraya basıyoruz. Sonra arkadaşlar mavi yere basıyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuz şu anda yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. Ayrıntılar. Arkadaşlar buydu. Şu anda yükleniyor arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla çok devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10 like gelirse devam gelecek. Arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. Umarım işinize yaramıştır. Ve bay bay.